Egemen video atmış. Çoğunuz demişsiniz abla Egemen abi video atmış. Allah. Egemen abi video atmış. Ona tepki ver demişsiniz. Tamam arkadaşlar. Veririz. Sıkıntı değil. Böyle tepki videosu gibi <laughs> oluyor. Dur. İrem'le Yaren istedi bu arada bunu. İrem Yaren istedi. Bir de bir kişi, bir kişi daha vardı. Kimdi o? Unuttum şimdi. Büyük ihtimal bizdendi. Neyse. Oğlum cidden ben video bir saat önce atmış. Ah be ya. Keşke önceden baksaydım. Bakamadım maalesef. Ses bir iki.
Herkese selam arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir.
<laughs> İyi Egemen'cim, merak etme. Ama ben iyi olmayacağım. Umutlar iyi olmayacak. Çünkü ben Umut'u döveceğim. Nedeni ise benden habersiz Ali'nin canlı yayına gitmiş. Ben de diyorum bu çocuğa ben niye ulaşamıyorum. Neyse ben konuyu çok değiştirmeye başladım. En neyse devam <laughs> edelim videoya.
Bugün e, neden uzun bir süredir olmadığımı anlatacağım.
Bunu zaten çok kişi biliyordur. Neyse ben söylemeyeyim de işin anlamı. İşinin <laughs> şeyi kaçması sırrı.
E, biliyorsunuz epeydir YouTube'da yoktum.
Bize kalp krizi geçiriyorduk. Kalpten gidiyordum ben. Neyse.
E, özel hayatımda bazı sıkıntılar oldu.
Özel hayatına mı denk geliyordu bu ya? Şimdi kafama kurcaladım.
E, sıkıntıların kaynağını zaten biliyorsunuz aslında.
Evet.
Bunun altı yüz altmış altı adındaki bir yaratık bana musallat oldu.
Yaratık şüpheli.
Yani ilk başta beni lanetledi ve sevdiklerimi öldürtmemi istedi.
O yüzden ay yok, bu önceden yaşanmıştı ya. Kendi ailesini öldü. Yok canım yok. Bizden bahsediyordur herhalde ya.
Ama Umut abim sağ olsun, onun sayesinde kurtuldum.
Ne oldu haterlar, ne oldu? Umut rezili budur lan. Haterlarımız e, artık ifşa yiyeceksiniz bizim ekipteki, bizim şeylerden, abonelerden. E, bence korkmalısınız.
Daha sonra e,
Bak burada yorumu yazmışlar. Nerede yazışmışlar tövbe yarabbim.
bugün evimi bastı iğrenç yaratıklarla.
İğrenç yaratıklar. O sırada Brainrot karakterlerin gelmesi. Bir dakika ben niye saçmalıyorum bu kadar ya? Saçmalamaya başladım. Az önceki sinirler saçmalamaya başladım. Bak konuşamadım.
Ama görseniz var ya, ben panik halindeyim.
Ben olsam ben ne olurdum yani Egemen'cim. Bu gayet normal. <clears throat> Benim sesim gitti cidden.
Gittim yatak odama saklandım.
Aferin. Egemen'i alkışlıyorum. Onun yerine eşyalarını kuşanmak daha mantıklı değil miydi?
Kapıyı kapattım içeriden. Kilitledim de bir dolabın içine de falan saklandım.
Onu yap, onu yapana kadar eşyalarını kuşansaydın ya.
İlk başta Titan kameramana haber verdim. Daha sonra e, bir ablaya söylemişti Titan kameraman.
Ama ben maalesef göremedim, üzgünüm. Üzgünüm. Kendimi çok suçlu hissettim şimdi.
Tamam, benim drama queen'lik bittiyse ben artık şu videoyu izlemeye başlayayım.
Daha sonra da Bibi ablam geldi sağ olsun.
Bir hamlede. Bak o özel gücü ben sizden sakladım. Bir şey diyeceğim. Benim o mor gözüm var. Bir gözüm mor. Ben onu sadece özel güçlerde aktif olduğunu zannediyorsanız yanıl-, yanılıyorsunuz arkadaşlar. O özel güç aktif, aktif olmasa bile o hala öyle. Yani benim gözüm doğuştan beri farklı ve ben bunu sizden yirmi bir yıl boyunca sakladım. yirmi bir yıl demeyeyim ya. sekiz yaşımda kanala başladığıma göre on üç yıldır sakladım sizden yani. Böyle bir itirafta da bulundum. Bak, telefon düşüyor, sinir oldum. Lan. <coughs> Umarım bu videoyu Umut izlemez çünkü Umut'un bilmesini istemiyorum. YouTube'da kavga çıkacak eminim. Korkuyorum. Açık konuşayım, korkuyorum. Gözüm neden gözümü sakladı, neden bize bunu yaptığın gibi şeyler gelecek. O yüzden korkuyorum. Yani Umut, aman, umarım bu videoyu Umut izlemez. Ya da Ali izlemez. Şu an Ali'nin bilmesini de istemiyorum. Neyse biz direkt video geçelim.
Evime son, evime son anda geldi.
Kahraman. Prensesler, kahramanlar. Umut da biz kahramanız.
Ee, neyse işte Bibi abla benim evime geldikten sonra e, Moon'un adamlarını öldürdü ilk önce.
Evet.
Daha sonra Moon'un kendisiyle savaştı.
Evet, savaşı da kazandım. Bunu da kayıtlar altına göz kayıtlar altına alıp gösterdim.
E, Moon fazla direnemedi. Bibi ablamla o kadar güçlenmişti ki.
Bu arada ben o gücü, e, o yarat, o bu arada yıkım gücü, yani bu kardeşler arasında mesela Ali ile benim aramda bir güç var, kardeş gücü. Bir de kendi güçlerimiz var. Onların birleşimine ulaşan yıkım kardeşler gücü yani. Yani kısacası Ali'nin, Ali'deki güçle benim kendi gücümü birleştirirsek işte olaya bu çıkıyor. Ve ben bu gücü sanırım ya ilk kez kullanıyorum ya da iki, ikinci kez kullanıyorum. Yani eskiden kullanmıştım birisi. Ee, Ali ile görmüş, tanışmıştım herhalde. Hiç bilmiyorum. Orada hikaye şeyini de anlatacağım. Bugün büyük ihtimalle atacağım. Hikayenin altıncı bölümünü. Orada detaylı anlatacağım size arkadaşlar. Neyse ben çok konuyu değiştirmeyeyim. Yani beni bu beni bu halde ilk kez görmüş olabilirsiniz ama bu ilk değil. Neyse ben en iyisi hikaye bölümünde anlatırım. Ben video geçiyorum.
Yani ben böyle bir şey ilk defa gördüm.
Yani normal Egemencim yani.
Rüyalarımda olsa inanmam. Gerçekte olsa zaten olsa yani dona kalırdım, boğuldu zaten.
Oldu yani. <laughs> Oldu. <laughs> Çocuk oldu Egemencim. Maalesef o da oldu.
Neyse işte.
Neyse işte.
Bibi ablam Moon'u bir öldürdü ama ne öldürmek. Yani ben hayatımda böyle bir öldürme şekli göremedim.
Of. Ben bu anı bir de itiraf, ben bu anı çok çok iyi bir zamanda. O gücü çok iyi bir zamanda aldım. Bu bir. İkincisi ben bu anı hep bekliyordum.
Ezan okunuyor, tövbe yarabbim.
Neyse e, şimdilik bu kadar fazla konuşamayacağım.
<laughs> Tamam. Biz illa silah zoruyla konuşturmuyoruz seni.
Çünkü travmasını üzerimden atamadım bir türlü.
Ah garibim ya. Travma yaşattım. Of, kendimi suçlu hissettim. Aa, kendimi suçlu hissettim. Tamam, benim drama queenlik bitti.
Ama e, travmasını at, atladığı, ay, atlattığımda
<laughs> Benim Türkçe bozukluğum, Umut'un da konuşmama, konuşamaması virüs oldu. Bütün herkese yayı, yaydık. Alkışlıyorum. Bak ben bile konuşamadım. Tekrar söylüyorum. Benim Türkçe bozukluğum, Umut'un konuşamaması bir virüs haline gelip herkese yaydık yani. Baş, büyük başarı.
e, sizle yeniden kavuşacağım. Yani konu... Aman konuşamadım.
<laughs> Egemen o ama konuşamadım. Allah Egemen benim virüsü herkese yaydım.
Kavuşacağım yani. Konu... Aman konuşamadım be.
<laughs> Ya Allah, şarjdan çıkarıyorum, sinir oldum. <laughs> Çat, çat. Video kapatmak istiyorum. Video kapatıp gülmek istiyorum. Egemen, videoda konuş konuşamıyorum.
Her neyse benden bugünlük bu kadar. Travmasını üzerimden
Ah, ağzına ah, karnım karnım çok kötü oldu. Ağzına ağzına. Ay, öyle bir güldüm ki karnım. Ah.
atamadım hala. Travma oluştu bende yani.
Özür dilerim Egemen. Özür dilerim. Sana bir travma yaşattım. Kendimi çok suçlu hissediyorum. Ee, az önceki gülmemi attım direkt. Bak nasıl rol değiştirdim. Ben uzmanım bu işte.
Travmasını atlatamadım daha.
Onu da zaten on defa söyledim.
Ama atlattığımda videolarım arasında
Bak yavaşlatarak söyledin ya. Kesin karıştıracağım deyip yavaş yavaş söylüyorsun. Anladım.
bu kadar fazla zaman oluşmayacağını temel
<laughs> Egemen konuş. <laughs> Egemen ne olur öyle konuşma. İnsanı gülmekten öldürüyorsun. Bak karnımda çocuk var zaten.
temelli ederek sizlere şimdilik bu kadar diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
<laughs> <laughs> Egemen sonunda öyle bir söyledim ki gülmekten öldüm. <laughs> Videoyu kapatıyorum arkadaşlar. Ben birazcık gülmek istiyorum. Aa, aa. Ağladım. Aa, Allah Allah, gülmekten karnım ağrıyor. <laughs> Neyse görüşmek üzere arkadaşlar. Ben e, video kapatıp gülmek istiyorum.